İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bugün Diyarbakır'daydı. Evlatları PKK tarafından dağa kaçırılan ailelere destek için HDP önünde direnen anne babalarla konuştu. Şikayetlerini dinledi ve çok net bir mesaj verdi. Devlet yanınızda dedi.
Sizi duymayanlara, vicdanlarını size kapatanlara, Ankara'da meclisten afilli afilli cümleler edip de buradaki anneleri hissetmeyenlere tekrar sesleniyorum. Her şeyi bir yere bırakın. Her şeyi bir kenara bırakın. Allah için ana yüreğinize, Allah için baba yüreğinize bir danışın da buradaki insanların karşı karşıya kaldığı zulmü ve yalnızlığı bir kez hissedin.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, PKK'nın kaçırdığı çocukları için 493 gündür Diyarbakır'da HDP İl Başkanlığı önünde nöbet tutan aileleri ziyaret etti. Mesajı netti.
Lanet olsun yaptığınız siyaset anlayışına. Lanet olsun efendilerinizin size vermiş olduğu talimatlardan ayrılmamak için ortaya koyduğunuz o bağlılığa lanet olsun. Bağlılığınız annelere olsun, evlatlara olsun, sadakatli bu millete olsun sizin bağlılığınız.
Bakan Soylu eline zorla silah verilen evlatları için direnen anne babaları dinledi, devlet sonuna kadar yanınızda dedi.
Diyor ki insan hakları, Selahattin Demirtaş'a insan hakları. Ben insan değil miyim? Biz burada CHP'yi de İYİ Parti'yi kınıyoruz.
Soylu bütün çocuklar dağdan indirilene kadar terörle mücadelenin devam edeceğini söyledi.
Burada kim size hakaret ediyorsa ben İçişleri Bakanı olarak söylüyorum. Hakkından gelmeyen namerttir.